Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah, aleyke ya Emine Vahyullah. Mektup. Bu bir sufiye yazdığım mektuptur. Allah ona rahmet etsin. Allah kendisinden razı olsun. Hamd ve duadan sonra derim ki, güzel Kabe'ye varıp da bedenim, eminlerin rütbesini elde ettiğinde koşup tavaf etti orada makamında. Namaz kıldı ve onu soylulardan yaptı. Bu fiil farzdır, vaciptir diyen var ya, işte o beklenen son peygamberdir. Yüce topluluğu ve Ademoğullarını orada gördü kalbim. Böylece onlara yaklaşanlardan oldu. Adem'in temiz, itaatkar oğlu olarak. Geniş göz kapaklı, cömertlilerin en cömerti. Hepsi saygın evi tavaf ediyordu. Kara bir örtüde gizlenmişti. Elbisenin eteklerini salıvermiş göstermek için sana. Bu çalınımlı görümde atların büyüklenişini. Babam saygın topluluğun önüne geçmiş, isteksizlerin yürüyüşünün kat ve kat hızıyla yürüyor. Kul babasının önünde başını eğmiş. Edepli bir insan gibi. Cebrail ise karşımda yardımcı olarak işaret ve uygulamaları gösteriyor. Babama onları çocuklara varis bıraksın diye. Şaşırdım. Nasıl olur da hepsi iddia eder babamızın kan döküp bozgunculuk çıkartacağını. Çünkü toprağının karanlığı onları perdelemiş, onun içerdiği isimlerin yüceliğinden. Başkasının bulunmadığı bir nur ile ortaya çıktı. Fakat onlar onun hakkında tanık olanlardandır. Babamızın toplayan bir mahal olduğuna, hem dostları ve hem düşmanları, suyu ve ateşi gelmiş gördü. Zorla, arzu ve bilinçleri olmaksızın. Zıtların kendisiyle var olduğu nefis ile Adem var oldu. Öfke ve sövgü ile hakkında hüküm verdiler. Gelip der ki, ben tesbih edenim ve de akşam sabah sizi öven kişiyim. Ben celalinizin nuruna sahip mukaddes kişiyim. Melekler babamı sürekli kınadı. Sol yönünü görür görmez, beni yaratan elin sağ yönünü. Kendilerini Allah'tan korku duyan kullar, babam Adem'i ise egemen olmak isteyen Rab diye gördüler.
Bir zatın isimlerini toplayan bir hakikat nedeniyle o zat sevgiliye İsra gecesini tahsis etmiş kimsedir. Gördüler ki Adem ile tartışan askerleriyle birlikte iblistir. Nefret gözüyle bakıyordu babama. Babamızın kötülüğü emreden nefsiyle. Asilerin payı şeytanlar ve Havva'nın iki şehveti, yani dünya ve arzu. Melekler öğrendi ki savaş kesinlikle olacak. Tereddüt ve ayak sürtme olmaksızın iblis tarafından başlatılacak. Bu nedenle söylediklerini söylemediler. Onları mazur say. Onlar salihlerdendir. Yaratılış olarak en genel iyilik üzere yaratılmışlardır. Onlar kötülük yerlerini bilmez. Onlarla bir meclisteyken babamı her gördüğümde babam imam, onlar hizmetkar idi. Rabbimiz sözleri kendilerine çevirdi. Adaletiyle böylece onları düşmanlık konumuna indirdi. Saygın toplumun birbiriyle savaşması bir cezadır. Babaların ilki hakkındaki sözleri nedeniyle Bedir günü onların savaşmasını görmez misin? Peygamberimiz ise nimet ve rahat içindeydi. Çardağında yakırıp yalvararak zayıflara yardım etsin diye Rabbine. Bütün bu hakikatleri gördüğümde kalbim korunmuş iken arzulardan nida etti ve bütün hikmet taliplerine duyurdu. Bütün gücüyle hikmete koşanlara, burada çölleri baştan başa kat eden, muradına kavuşmak isteyen kimseler gibi. Ey hikmet uğruna uykularını azaltan yolcu! Gece dostu rütbesine ulaşmak için bana doğru gelen kişi. Benim kötü arkadaşlarımdan karşılaştıklarına, nasihatçilerin nasihatçısı olan benim sözümü söyle. Bil ki sen şaşkınlık içinde hüsrana uğramışsın. Benim risalet ve çağrımı inkar ettiğinde. Şahsını sürekli istediğin kimse var ya, Yeşil Rabbe'de onu buldum. Tunus'taki çiçekli bir şehir. Hükümdarın bulunduğu yeşil başkentte, en yüce mahallinde, toprağı nezih, o zatın yüksek mekana girmesiyle. Özel ve seçkin bir toplulukta asillerin ve soyluların seçkinlerinden. Onları bilgi ve hidayet nuruna taşır. Beyaz sünnet ile kendi rehberliğinden. Zikir okunur ve bilgiler ortaya çıkar. Mecliste akşamdan akşama on dördüncü gecenin dolunayı görülmez. Asla. Gecenin aydınlatıcı ayı, Murabutoğlu onda işi tek olandır. Hakikatleri ifşa edilemeyecek kadar yücedir. Oğulları mekanın tahtına hürmet etmiş.
O imamdır. Onlar ise bedeller. İmam ve bedeller bir meclisteyken göğün yıldızlarının kuşattığı dolunaya benzerler. Sana ulvi bir hikmet getirirse adeta Anka'dan haber vermiştir. Ona eşlik ettiler ta ki ona yerleşti. Gariplerden çocuğu olan bir dişi, bilginlerden bir ruhban nefsine aşık, nüktedanlığın sırrı, zariflerin efendisi, akılcı ve fakihler topluluğundan fakat onlar içinde erdemlilerdendir. Vefa gösterdi. Bende ise ayrılma niyeti vardı. Karanlık ya da aydınlık her vakitte onu bıraktım ve ondan ayrıldım. Bana ait ediplerin gayretinin başkalaşması özelliği ondaydı. Bana hitap ederek ortaya çıktı. Sen bana ihanet ettin. Soyum ve eski dostlarım içinde. Tövbekârımızı aldım ki onunla evim ayakta durur, arkadaşlarım onu bildirmedi. Allah benim niyetimi ve arzumu biliyor. Tövbekârın işinde ve vefamın doğruluğunu biliyor. Kuşkusuz biz eski ahde bağlıyız. Onun sevgisi de hilelerden arınmıştır. Bir hikmet aracısıyla karşılaştığında gözün siyahlığında gizlenmiş hikmeti. Hayrette ve özlem dolu olarak ona dedik ki, ey İsra'da sırları araştıran, koş! Kuşkusuz senin ellerin toplamayı başardı ölülerin ve dirilerin hakikatlerini. Varlığa baktı. Ayakkabılarının altındaydı. İstiva yerinden suyun yerleştiği yere kadar onun üzerinde boyun eğilecek bir gaye yoktu ondan başka. O eşyayı yönetendir. Nezihliği nedeniyle örtüyü ve gömleğini giyindi. Alemi oluşturmak isteyince, varlığa yararlanmak istediğinde gözetenlere herhangi bir şekilde bakmaksızın örtüyü yaydı, büyüklenmedi ve büyüklük örtüsünü yakınları üzerine. Böylece varlık zuhur etti. Bizim için onu sınırlamaz. Herhangi bir nitelik veya isimlerden bir isim. Bu kimdir, onu kim ifade ediyor diye sorulursa deriz ki, hükümdarların hükümdarı muhakkik. Hakikat güneşi onun kutbu ve imamı, kulların sırrı ve bilginlerin bilgini, yüzü himmetinden kararmış bir kul, gözlerin nuru ve halifelerin mührü, yaratıkların uğurlusu, ürünün en tatlısı, yaratıkların yardımcısı, merhametlilerin merhametlisi, Celal ve cemalinin nitelikleri yücedir. İzzetinin ihtişamı görülemeyecek kadar yücedir. Maşiyeti, iradesi oğullar içinde taksim edilmiş olarak icra eder. Yakınla uzak kullar arasında sürekli ümmetin idarecisidir ki onunla ümmetin gidişat ve umutları korunmuştur. Mülkünde onunla tartışmak zehir, onu severek gelmen ise baldır. Serttir fakat dostlarına karşı yumuşacık. Temiz bir oluktan akan suya benzer. İstediğini zenginleştirir ve yoksullaştırır onun emri. Dostları ihya eder, düşmanları yok eder. İmam bir söz söylediğinde unutmam. En fasih hatipler bile onun karşısında eksik kalır. Bizimleydi. Benim kavuşma örtüm birleştiriyordu zatlarımızı. Ben ise örtümün olduğu yerdeydim. Bir inci gibi saklanan sırra bak. Parlak, karanlık derinlikler içinde. Ta ki halk onun biçimlenişinde hayrete düşer. Yaratmanın tekrarlanmasındaki hayrete benzer o hayret. Hayret, sedefleri o inciyi niçin gizlememiş? Güneş karanlığın gecesini uzaklaştırır. Bir kul da sırrı böyle getirdiğinde denilir ki, kulumu eminlerden yazınız. Sırrı örtülü olarak izah ederse onunla arzımı bilemez. Nerede kaldı göğümü bilsin. Onun heybetinin kimi niteliklerini söyleyince gözümün nuru karşımda duruyordu. Dediler ki sen onu bizim ilahımıza kattın. Zatta, niteliklerde ve isimlerde. Peki hakkı hangi anlam ile nitelersin? Ki o ıpıssız karanlıklarda seni düzenledi. Dedik ki doğru söyledin. Tanıdın mı benden başkasını? Bütün alemin yaratıcısından methettiğimde ben ancak kendi nefsimi methederim. Benim nefsim övgümün aynıdır. Onun varlığını bildirmek istersen benim yanımda olanları aşıklara böldüm. Kendi varlığımdan silindim. Böylece onun varlığı ve onun zuhuru benim gizlenmeme bağlı oldu. Hak ilah bize görünmeyecek kadar mütealdir. Yalnız başına varlığım zahir ve ben baki iken. Böyle olsaydı kuşkusuz tek ve isteyen olurdu. Benim ikiliğimi duyumsayarak ve özleyerek. Böyle bir şey imkansızdır. Onun varlığı sahih olur. Benim varlığımdan habersiz ve fani olduğumda. Ben zuhur edersem onu gizlerim. Güneşin hakikatinin ışıklarında gizlenmesi gibi bakanlar gözlerine dikildiğini görür. Arzuların elinin yönlendirdiği bir bulut, güneş bulutunun ardından ışığını gösterir. Bulutlar ve karanlıktaki gözler için şöyle der: Bana karşı cimri oldu ve o parçalarının ayrışmasıyla meşguldür. Bol yağmuru toprağa ihsan etmek için, yorgunluk ve bitkinlik olmadan.
Güneşin ışığında parlaması da böyledir. Her göğün yıldızlarının parıltısını siler. Battıktan sonra bir saat geçince gözüne ikizlerin yıldızları görünür. Bu onun ölüsü, şu ise dirisi içindir. Zatındaki görüntüsü güzel dersin. Gizlenmesi bizim yüzümüzden, zuhuru ise kendisi sebebiyledir. Remiz gölgelerdedir. Bizim onun yüzünden gizlenip görünmemizin kendimiz sebebiyle olması gibi. Yüceliği ziyasının aynıdır. Sonra aksiyle kavuşur ikinci bir remiz olarak. Onun bilgileri sayılamayacak kadardır. Adeta biz dış varlığımızda eşit olanlarız. Tıpkı saf kızıllıkta camın duruluğu gibi. Bilgi iki halis şeyin birleştiğine tanıklık eder. Göz ise görene teki verir. O halde ruh zatını yaratandan haz alır. Yeterlilik yönünden ise kendi zatından. Duyu Rabbini görmekten haz alır. Nimetleri duyumsamaktan habersizken. Allah en büyüktür. Büyük olan ise benim örtümdür. Nur benim dolunayım, ziya ise benim parlaklığımdır. Doğu batım, batılar ise doğumdur. Uzaklık yakınlığım, yakınlık ise uzaklığımdır. İçim ateş, dışım cennetler. Önüm ise yeniden yaratmanın hakikatleridir. Kendi bahçemde dolaşmak istersem bütün yaratıkları bende görülür. Ben imamım. Ayrıldığımda ise ardımda bırakacağım kimse yoktur. Allah'a hamdolsun ki ben alemin ve hakkın hakikatlerini kendimde toplarım. Bu benim şiirimdir, gariplikleri bildirir. Onların geliş yolları fasihlere dar gelir. Abdülaziz, benimle beraber ilahımıza şükret. Devrinde var olduğumuz başa da şükret. Dinen, çünkü Allah bize, bana da şükret, ebeveynine de şükret dedi. Sen benim kaderimsin. Başkasının yaptığı övgüyle değil, hamdin hamdiyle Allah'a hamd ve Allah'ın istiva yerine geceleyin yürütülene tam salat ve selam getirdikten sonra ey akıllı, edip, sevgili dost, bilmen gerekir ki bilge şehir onu yoldaşından uzaklaştırıp zamanın tasarrufları dostuyla arasına girdiğinde dostunun yokluğunda elde ettiği şeyleri ve kazandığı hikmet metaını dostuna bildirmelidir.
Böylece merhametli dostun bildirdiği iyilikleri, ona bahşettiği bilgileri, ona tevdi ettiği hikmetleri ve duyurduğu sözleriyle dostunu sevindirir. Adeta dostu ondan öğrendiği haberlerle dostundan uzak kalmamış gibi olur. Dostun Allah ona ömür versin, duru sevgisine bir nedenle biraz kir bulaşıp bir gayeyi tamamlamak için fedalaşırken kendisinden bir daralma ortaya çıkınca dostu bunu görmezden gelmiş ve bu olayı dostunun Allah kendisine ömür versin kerim inancından saymıştır. Seni ancak senden sual eden merak eder. Dolayısıyla dost Allah ona ömür versin, afiyette olsun. Çünkü kalbimiz selimdir ve sevgimiz bildiği gibi içimizde yerleşiktir. Dostumuz ona olan sevginin geçici veya nefis kaynaklı değil, ilahi olduğunu bilir. Ve bu sevgi onun katında tarafımızdan herhangi bir sebep olmaksızın veya kendisine gereksinim duymaksızın veya eksilmeksizin veya bir ödül beklentisi olmaksızın veya ondan çekinmeksizin ta eski zamanda sabitti. Dosttan Allah kendisini korusun, kendisini ziyaret ettiğim bin yüz doksan üç beş yüz doksan Hicri yılı tarihindeki ilk seyahatimde bana karşı bir iltifatsızlık, yönelim ve gidişatım hakkında bir soğukluk gerçekleşmiş olabilir. Bunun nedeni benim görüşlerim ve hedeflerimde olduğunu düşündüğü eksikliktir. Ben de kendisini bu konuda mazur görmüştüm. Çünkü onun böyle düşünmesine yol açan şey benden gördüğü işin dışı ve Nas'ın tanıklığı idi. Çünkü ben kötü halimi ve görünür kötülüğümü ishar etmekle kendisinden ve evlatlarından içimdeki halimi gizlemiştim. Bazen uyarı yoluyla dikkatlerini çekiyordum fakat Allah onlardan birisinin bile beni kötülükten tenzih gözüyle değerlendirmesine imkan vermiyordu. Bir gün bir mecliste terennüm ettiğim bazı mısralarla onların kulaklarını çınlattım. Dostumuz da Allah kendisine ömür versin o meclisin baş köşesinde oturmaktaydı. Bu mısraları İsra isimli kitabımıza koyduk. Ben Kur'an ve Fatiha suresiyim. Ruhun ruhuyum. Canlıların ruhu değil. Kalbim bildiğimin katında yerleşmiş, onu müşahede eder. Dilim ise sizin yanınızda. Göz ucunla bedenime doğru bakma. Ruhunu şarkılarla beslemekten uzak dur. Zatın deryasına dal da gözleri açılmamış sırları gör. Ayrıca sırlar belirsizce gözükür. Manaların ruhlarıyla gizlenmiş olarak. Yemin ederim ki bu kıtadan hangi mısrayı terennüm ettiysem onu bir ölü gibi dinliyordum. Bunun nedeni hoşnut etmek istediğim bir hikmet, Yakup'un nefsinde yerine getirdiği bir ihtiyaçtı.
Bu saygın topluluktan sadece sözcüleri Muzaffer ve Önder Ebu Abdullah bin el-Murabıt benim farkıma varmıştı. Fakat o da tam dikkat etmemişti. Benim hakkımda ona hakim olan şey kuşkuydu. Yaşlı şeyh merhum cerraha gelince, bir vesileyle yüce bir mertebede onunla bir şekilde görüşmüştük. Dostum mertebesinden ayrıldıktan sonra Allah kendisine ömür versin, sürekli onu hatırlamaktayım, hallerine şükretmekteyim, menkıbelerini anlatmaktayım, edeplerine özlem duymaktayım. Onların arasından süvarilerin yani süvari kutuplarının sıreti haline gelmiş ve bazı şehirlerde şöhret bulmuş hususları kimi kitaplarımda yazdım. Dostum yazdıklarımı öğrendiği gibi yanında bulunan bazı kimseler de onları görmüştü. Kendisini gerektiren herhangi bir sebep veya dünya ve ahirette sevgiyi nefse yerleştiren ve uygulayan bir amaç olmaksızın benim tarafımdan ona dönük bir muhabbet sabit olmuştur. Bu olaydan yıllar sonra onun yüce katında dostla karşılaştık. Dokuz ay ve birkaç gün kendisiyle beraber kaldık. Her birimiz kendi zatını samimi ve içtenlikle diğerine açmıştı. Benim de arkadaşım, onun da arkadaşı vardı. Her ikisi de dosdoğru ve doğru sözlü idi. Onun arkadaşı şeyh, akıllı, bilgili ve meselelere hakim birisiydi. Ve Ebu Abdullah el-Murabıt diye tanınırdı. Güçlü bir nefse sahipti. Beğenilen huyları, nezih davranışları ve beğenilen bir dostluğu vardı. Geceyi tesbih çekerek ve Kur'an okuyarak geçirir, vakitlerin çoğunda Allah'ı gizli ve açıktan zikrederdi. Muameleler alanında bir kahramandı. Menzil ve münazele sahibinin gönderdiği şeyleri pek iyi anlar, halinde insaflıydı. Kendisi için neyin mümkün ve neyin imkansız olduğunu ayırt ederdi. Benim arkadaşım ise saf aydınlık ve sırf ışık bir Habeşli idi. Adı Abdullah idi. O, kendisine karanlığın katışmadığı bir dolunay idi. Hakkı ehli için bilir ve ehline ulaştırır, onlara onu bildirir ve onu taşırmazdı. Temyiz derecesine ulaşmış, tıpkı bir altın gibi potada saflaşmıştı. Doğru sözlü ve verdiği sözü tutan birisiydi. Böylece biz alemin ve insanın yapısının dayandığı dört unsurduk. Bu hal üzereyken birlikteliğimizi dağıtan çeşitli gerekçelerle birbirimizden ayrıldık. Çünkü ben hacca ve umreye niyetlenmiştim. Sonra onun saygın meclisine tekrar çağrıldım. Şehirlerin anasına, Mekke'ye ulaştığımda ziyafet vermeyi adet edinmiş babamız Halil'i ziyaret edip selam olsun. Sahrada ve Aksa'da namaz kıldıktan ve ardından Efendimi, Ademoğullarının efendisini, bilgi ve tecrübe deryasını ziyaretten sonra Allah kendisinden uzaktayken elde ettiğim bazı ilimleri bildirmeyi ve gurbetimde elde ettiğim ilim cevherlerini dostuma hediye etmeyi hatırıma getirdi.
Allah'ın bilgisizliğin hiçbir yönüne uğramaması için var ettiği bu bulunmaz risaleyi onun için ve bütün samimi dost ve muhakkik sufiler için yazdım. Ayrıca sevgili dostumuz, nezih kardeşimiz, makbul evladımız Abdullah Bedir el-Habeşi el-Yemeni için yazdım. O Ebul Ganaim ve Ebil Futuh el-Harrani'nin azatlı kölesi için yazdım. Bu risaleyi El Futuhatül Mekkiye fi Marifetil Esraril Malikiye vel Memlukiye diye isimlendirdim. Çünkü bu risaleye koyduğum şeylerin büyük kısmı saygın evini tavaf ederken veya şerefli ve yüce hareminde kendisini murakabe ederken Allah'ın bana açtıklarıdır. Risaleyi kıymetli bölümlere ayırdım. İnce anlamları ona yerleştirdim. İnsan sonucun değerini öğrenmediği sürece işin başındaki güçlükler kendisine kolay gelmez. Bilhassa meyvenin tadını tattığında ve onun yararlarını ummaya başladığında artık güçlüklere tahammül edebilir. Kapı gözü sınırladığında hikmet sahibinin basiret gözü kendisine verilir ve onunla bakar. Böylece inci ve mercanları çıkartmak ister. Bu esnada kapı, içerdiği ruhani hikmetleri ve Rabbani sırları kendi anlayış ve idrakince ve azminin ve himmetinin gücü ölçüsünde verir. Allah'ın kapısının tokmağına sarıldığımda gözeten idim, hafife alan değil. Ta ki göze onun yüzünün parıltısı göründü Celle Celaluhu. Buraya geliniz, artık sadece o vardı Celle Celaluhu. Bilgi olarak varlığı ihata ettim. Bizim için yoktur kalbimizde Allah'tan başkasına dair bilgi. Bilmeyen insanlar benim sevgimi takip etse bile sana hakikatlerin mahiyetinden sormazlar. Bu kitabın bölümlerinden söze başlamadan önce kitabın bölümlerinin fihristinden bir bölüm sunalım. Ardından bu kitabın içerdiği ilahi sırrı bilgiler hakkında bir giriş gelecektir. Onun izine göre, fihristeki dizilişe göre Allah'ın izniyle bölümlerden söz edeceğiz. Allah doğruyu söyler ve doğru yola ulaştırır. Birinci kısım tamamlanmıştır. Allah'a hamdolsun. Onu Allah'ın izin verirse ikinci kısım takip edecektir. Salat ve selam Hazreti Muhammed Efendimiz ve onun temiz ailesi üzerine olsun. Amin.